Tabii ki bazı konularda çatlak sesler çıkacaktır katılımcılardan, katılımcı muhtarlardan.
Manavgat Belediyesi'nin 26-27 Şubat tarihlerinde Afyon Sandıklı'da gerçekleştirdiği ikinci Muhtarlar Çalıştayı'nı yakından takip eden Manavgat Gazeteciler ve Yazarlar Cemiyeti Başkanı Avni Gelendost izlenimlerini anlattı.
Tabii ki bazı konularda çatlak sesler çıkacaktır. Ayrıcalıklı düşünceler de olacaktır. Onlara da demokrasi adına saygı duymak gerekir diye düşünmekteyim.
Gelendost, Manavgat Belediyesi tarafından ilkinin 2012 yılında gerçekleştirildiği Muhtarlar Çalıştayı'nın Türkiye'de bir ilk olduğunu vurguladı.
Manavgat medyasının hemen hemen hepsini davet etmişler.
Gelendost, bu çalıştayın ardından Türkiye genelinde muhtarlara siyasi partilerin, başbakanın hatta cumhurbaşkanının büyük önem vermeye başladığını söyledi.
Bir bölümü katılamadı. Gözlemlediğim kadarıyla güzeldi. Yani Türkiye genelinde 2012 yılıydı. O kurultaya da, çalıştaya da katılmış ve izlemlemiştim, gözlemlemiştim çalışmaları. O dönemlerde Türkiye genelinde siyasi partilerin, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakanı'nın muhtarlara çok büyük önem vermediği bir dönemde Manavgat Belediyesi muhtar çalıştayı düzenleyerek Türkiye'de bir ilke imza atmıştı. Bu ilkin ardından siyasi partiler, Başbakan ve Cumhurbaşkanı muhtarlara büyük önem vermeye başladı.
Manavgat'a bağlı 106 mahalle muhtarının 82'sinin çalıştaya katıldığını ve muhtarlarla birebir görüşmeler gerçekleştirdiğini kaydeden Gelendost, Çalıştay'da özellikle Büyükşehir Yasası ile ilgili bilgilendirmenin muhtarlar tarafından memnuniyetle karşılandığını söyledi.
106 muhtarından 82'si bu çalıştaya katılarak gerçekleştirilen çalışmalardan büyük yarar sağladılar inancındayım. Bunu nereden çıkardın derseniz, çalıştay bitiminde hemen hemen tüm muhtarlarla birebir görüşme imkanı yakaladım ve soruları yönelttim. Kendileriyle fikir alışverişinde bulundum. Her muhtar öncelikle Manavgat Belediyesi Başkanı Şükrü Sözen'e ve çalıştaya katkı sağlayanlara teşekkür ettiler. Bilhassa Büyükşehir Yasasıyla ilgili kendilerine verilen sunumun çok yararlı olduğunu belirterek Çalıştay sonrası Manavgat'a döner dönmez mahallelerindeki sorunları öğrenmiş oldukları Çalıştay'daki fikirler doğrultusunda yaşama geçireceklerini belirttiler.
Manavgat Gazeteci ve Yazarlar Cemiyeti Başkanı Avni Gelendost, Manavgat Belediyesi'nin ikinci Muhtarlar Çalıştayı için Afyon tercihi üzerinden yöneltilen eleştirilere de açıklık getirdi.
Çalıştay'da Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen çok güzel ve anlamlı konuşma yaptı. Yaklaşık 2 saate yakın süren bu İkinci Muhtarlar Çalıştayı'nın neden Afyon'da yapıldığına dair birçok söylem ve dedikodu çıktı Manavgat'ta. İlki de aynı otelde olmuştu. Bu otelin işletmecileri herkesin bildiği gibi Manavgatlıdır. Şükrü Vural ailesine ait bir oteldir, Park Otel. Daha önce de Masso da burada bir çalıştaya imza atmıştı. Manavgatlıları bir araya getirerek çalıştay yapmıştı. Ona da katılmıştım. Masso'nunkine de katılmıştım. İlk Muhtarlar Çalıştayı'na da gitmiştim.
Neden Manavgat'taki ve de Side'deki turizm tesislerinde çalıştay yapılmadı sorusuyla ilgili ben hiçbir kimseye, belediye yetkililerine, belediye başkanına bu soruyu yansıtmadım. Ama muhtarlarla birebir görüştüğümde muhtarlar, abi biz zaten Manavgat'tayız. Yaşamımızın büyük kısmı Manavgat'ta geçiyor. Side'deki otelleri gayet iyi biliyoruz, iyi tanıyoruz. Tebdili mekanda hayır olması düşüncesine yer veren Sayın Belediye Başkanımızın Kaplıca'da bizleri ağırlaması sağlık anlamında da güzel oldu. Aynı zamanda da yabancı bir otelde olmaması güzeldi. Manavgatlıların otelinde ağırlanmamız bizi kendimizi kendi memleketimizde gibi hissettirmelerine neden oldu. Bu konuda teşekkür ederiz dediler.
İkinci Muhtarlar Çalıştayı'nı Manavgat basını, Afyon basını hatta ulusal basının yakından takip ettiğini belirten Gelendost, Çalıştay'ın Manavgat'a büyük katkılar sağladığı kanısındayım dedi.
Ayrıcalıklı düşünceler de olacaktır. Onlara da demokrasi adına saygı duymak gerekir diye. Manavgat medyasının hemen hemen hepsini davet etmişler. Bir bölümü katılamadı. Gözlemlediğim kadarıyla güzeldi. Yani günübirlik gelen kardeşlerimiz oldu. Bir iki geceliğine gelen kardeşlerimiz oldu. Katılamayanların da kendi düşüncelerine göre neden katılmadıklarını veyahut da katılamadıklarını bilemem ama bence güzeldi. Çünkü Afyon basını, ulusal basından gelenler de vardı davetli. 2 günlük Afyon Sandıklı'da gerçekleştirilen Manavgat Belediyesi'nin ikinci Muhtarlar Çalıştayı'nın gerçek anlamda Manavgat'a büyük katkılar sağladığı inancındayım.